Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Gamze Karta. Yeni YouTube videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda kim var? Oktay Kaya. Merhabalar.
Merhaba, hoş İyiyim, sen nasılsın?
Nasılsın? Heyecanlıyız çünkü neredeyiz arkadaşlar? Dipsiz Kuyu'nun kamera arkasına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Dipsiz Kuyu şarkımızın klibini çekiyoruz ve bugün tüm gün bizlesiniz. Kamera arkasında neler yapıyoruz hepsini göreceksiniz. İkimiz de böyle hazırlıksız geldik.
Ben makyajsızım.
Ve şimdi hazırlanacağız.
Ben de.
Karavanımız arkada, makyaj ekibimiz, stylingimiz hepsi içeride. Gelin hadi birlikte göz atalım. Hazırsanız videomuz başlasın.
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 Benim kıyafetlerim burada. Sedat benim için hazırlamış. Şurada sürpriz bir şeyler görüyorum. Bunu bana atmamıştı çünkü. Hiç denemedik. İlk defa burada deneyeceğim. Şimdi hazırlanacağız. Saçlarım çok kötü bu arada. Uyandım direkt geldim ben ve burası bildiğiniz benim evimden 2 saat yol geldim. Arkadaşlar hazırlanmadan, makyajımı da yapmadan bir tane fotoğraf çekilmek istedim. Böyle gözlerim çekik çekik dursun diye buralardan bağlıyoruz. Bakın mesela bu daha düşük gözüm, bu daha kalkık, fark ettiniz mi?
Allah Allah. Ya.
Arkadaşlar bayağı bir ilerledik, bitmek üzere. Sizin için böyle hızlandırılmış çekiyoruz. Benle birlikte eziyet çekmeyin diye size düşünüyorum. O yüzden
Lütfen kanalıma abone olun.
İlk sahnemiz ev. Size birazdan set yerini de gezdireceğim. Aşırı güzel. Hatta gidin şöyle bir bakın. Çok büyük bir alan. Eskiden burası otelmiş. Şimdi böyle film setlerinde falan kullanıyorlar. Aşırı beğendim içeriği. Yönetmen yani Yusuf gelip gelip diyor ki biz 2 saattir bildiğiniz sadece benle ilgileniyor.
Hadi artık, hadi artık, hadi artık.
Teşekkür ederim. <laughs> Ama çok güzel oldum. Bir 5 dakikaya bitecek büyük ihtimalle. Yarım saattir 5 dakika diyorsa bitecek. <laughs> Güzel olmak kolay değil ama. Oktay ne güzel arkada oturuyor. Nerede Oktay?
Ben makyajsızım.
Şimdi hazırla. Arkadaşlar Oktay da klipte oynayacak ama hiçbir şey yapmadı geldiğimizden beri. Ben bir saattir süsleniyorum. Arkadaşlar hazırım ve ilk kombinimiz, ilk setup'ı çekmeye gidiyoruz. Oktay zaten 2 dakikada hazırlandı. Ben 2 saatte hazırlandım. Geç kaldık, hadi gelin. Ortamı gezdiniz. Aşırı güzel. Sanırım kavga edeceğiz.
Dövüşeceğiz.
Ay ayna çok güzel. Şu ışığı da çok tatlı yapmamışlar mı? Ve burası aslında mesela siz izlediğiniz setlerde, filmlerde film izliyorsunuz ve sadece şurayı görüyorsunuz. Arkası da bir duvar sanıyorsunuz ya, dört duvar. Dönün arkadaşlar be. La la la. Tüm hayaller yalan oldu şu anda. Aşırı heyecanlıyım gerçekten. Hiç şu an role girmeye de hazır değilim ama yapabilirim inşallah. Hem ağlayacağım klipte, hem kavga edeceğiz, hem böyle duygusal anlar size yansıtmaya çalışacağız. İnşallah hepsini başarırız.
Şu arkadaki camın oradan gel. Oradan buraya geldin. Burada onu türettin. 5 saniye, 6 saniye.
Sinirliyim, ayrılacağım ve
Şöyle aslında sinirliyim ayrılacağım değil. Son kez gidiyorsun ve sana bir şey demesini bekliyorsun gibi bir durum aslında. Kayıt.
Devam et. Gamze niye gitmiyor? <laughs> Kes.
Ben neyi anlamadım biliyor musun? Şimdi şarkı bir kere çalıyor ya. Ben hemen çıktım, şarkının daha yarısındayız. Gideyim geri geleyim mi?
Bunu da yaptın yaptın. Yapmadın senle yollarımızı ayırıyoruz.
Bu puzzle gibi. Benim çektiğim şeyleri hani müziğin nereden geldiği falan hiç düşünme.
Yok, ben onu... Şarkı çok güzel olmuş.
Gel.
Burada duyunca daha güzel geliyor. Bu arada benim en üşüdüğüm sahne tolerans. Toleransın üstüne gerçekten üşümedim hiçbir klipte yani.
Tolerans harbiden soğuk bu arada.
Yani kanka yağmurlu havada <laughs> suya soktun kızı.
Tolerans çok soğuktu. Hangi ayda çekmiştik? Yağmurlu havada suya, evet göle girdik yağmurlu havada.
Doğru.
Ben hatta dedim ki o göl sahnesini çekmeyelim.
Neyse 13 milyon izlenme.
Şu anda göl sahnesini izleyebiliyorsanız Yusuf sayesinde arkadaşlar.
Değdi. Güzel oldu ama.
<laughs> Hemen niye açıklamaya Instagram adresini bırakıyoruz.
<laughs> Açıklamada Instagram adresi.
<laughs>
Güzel gittin mi?
Gayet okeydi.
Ben güzel.
Ama şeyi bak yapma. Bir sağ elini alıyorsun, bir sol elini alıyorsun bavulu. Bir zaman.
Ben de birazcık yönetmen olayım, gelin.
Böyle geldiği zaman şey ama o
Oktay'ı izleyelim. Kerim Bey, nasılsınız efendim?
Çok iyiyim ben.
Bak karşıya.
Şu an her şey çok güzel.
Ya.
Evet. Kat, kes. Kes. Çok güzel. Sadece şu gördüğünüz planlarda ama en yakında bir tane daha alalım.
Gidin gidin yönetmeni izleyin, koşun.
Oktay'ı yine bir tık daha görürüz ama işte daha kontrollü resimler olması lazım. Gamze'ninkiler çok iyiydi.
Neden çok iyiydi? Neden? Çünkü oyuncuyum. Buradan sonra ağlayacağım arkadaşlar. Bak bu sahneyi çekiyoruz ya, sonra ben ağlayacağım. Sen de ağla ben ağlayınca lütfen.
Ben ağlamam.
Soğuktan ağlayabilirsin. <laughs> Bu arada Sohrab da fotoğraflarımızı çekiyor arkadaşlar. Aşırı güzel fotoğraflar çekiyor. Göster fotoğrafı, bence çok güzel oldu.
Gel gel.
Herkes şu an o kadar çok uğraşıyor ki ikimiz için. İkimizin klibi için, şarkısı için. Şarkımızı dört gözle bekliyorum. Bu videodan hemen sonra şarkımız benim kanalımda başlıyor. Bekleyin, beklemede kalın çünkü çok güzel bir klip, çok güzel bir şarkı oldu.
Arkadaşlar buraya konuşuyorum. Lütfen şarkımızı beğenin, izleyin, likelayın ki daha ileri gelsin. Size güveniyoruz. Bizi geçen şarkıda biraz yüzüstü bıraktınız ama lütfen bu sefer olmasın.
Dağ başında soğuk varmış. Mehmet Bey bir dakika, sizden bir buradan şey alabilir miyiz? Siz neden klipte oynamıyorsunuz? Gelin. Neden?
Çünkü sanatçımız Oktay Kaya arkadaşlar. Ben değilim. Yani yorumlara hep şey yazıyorsunuz işte.
Ama herkes bunu soruyor.
Mehmet abi niye oynamıyor?
Arkadaşlar sanatçı ben değilim.
Size bir spoiler vereyim.
Değilim yani.
Mehmet'le 2025 senesi içinde bir şarkı yapacağız arkadaşlar.
Bu bir spoiler olmadı diye olarak söyledin.
Spoiler oldu. Hazır. Başla. Arkadaşlar Oktay'ın sahnesi devam ediyor. Burada tek o olacak. Birazdan koridor sahnesi var. Orada ben ağlayacağım. O yüzden şimdi karavanıma gidebilirim. Gelin.
Bir şey söyleyeceğim. Aşırı güzel burası. Burası eskiden otelmiş. Şurası lobidir büyük ihtimalle. Şu an film seti yapmışlar burayı. Birçok film, dizi falan burada çekiliyor zaten. Büyük ihtimal biliyorsunuzdur siz. Hemen yazacaksınız. Aa şu dizi orada çekiliyor falan diye. Size bir şey söyleyeyim mi? Dışarısı içerisinden daha sıcak. Hava güzel. İçerisi soğuk. Niye bilmiyorum. Sensizlik ebedi düşmanım oldu. Bu arada iyi ki bunu giydik çünkü benim şimdi devamı bavulu bırakıp çıkıyorum ya arkadaşlar. Valizi bırakıyorum sonra koşup ağlama sahnem var.
Bence bununla çok güzel koşacaksın.
Evet. Hadi beraber fotoğraf çekelim. Arkadaşlar iki şöyle bir toparladım kendimi, makyajıma falan baktım. Yusuf çağırıyormuş, gelin. Sanırım kavga sahnemiz. Arkadaşlar kavga izlemek istiyorsanız gelin. Şu asansöre biner misiniz? Şarkının güzelliğine bak ya. Gerçekten mi? Sevdin mi? Kaç izlenir sence?
İnşallah 10 milyon izlenir.
Ay teşekkür ederim inşallah. İlk ayda 10 milyon olsun. Ben bu arada kavga gerçekten bana bir küfür etsen ağlarım. Hani benim ağlamam gerekiyormuş ya, bir şeyler söyle ağlarım zaten yani.
Bir tane.
Direkt moda giriyorum arkadaşlar.
Sen ağlayacağım mı cidden?
Ağlayacağım.
Cidden ağlayacağım.
Gerçek ağlayacağım bir de.
Ben ağlamayacağım.
Bakalım ağlayabilecek miyim? İlerletmeyin videoyu. Ağlarım ya, ağlarım.
Ağlasın diyenler. Hem gidiyorsun hem ağlıyorsun demez mi insanlar?
Evet, hem gidiyorum hem ağlıyorum.
Ben mi ağlayacağım, sen ağlayacaksın.
Madem ağlayacağım niye gidiyorsun yani? Dursana kalsana, adam orada duruyor işte yani.
Sen gerizekalı mısın?
Benim de ağlamam saçma olur. Terk edilmişim, ben niye ağlayayım?
Değil mi?
Bilenirim daha, sinirlenirim. O yüzden kavga ederken... Hadi bize gidelim ya, şişeleri dizelim ya. Burası çok soğuk arkadaşlar. Şimdi biraz ciddi olalım.
Hayır o kadar soğuk değil bu arada.
Vallahi çok soğuk.
Vallahi soğuk değil.
Deli soğuk.
Bu mu çok ince? İnce.
Bu ince.
Bak buna dokun, çok kalın.
Kalın.
İnce olduğu için üşüyorsun. Bir de kadife ya, kadife.
Ama çok soğuk. Vallahi incelikten diyor ya, harbiden soğuk yani. Dışarısı buradan daha sıcak.
Normalde çok üşür müsün?
Camı açıyoruz dışarı ısınsın diye.
Ben aşırı kansızım normalde.
Ha?
Donarım, titrerim. Bugün bilmiyorum. Heyecandan sonra hiç üşümüyorum yani.
Hocam.
Bu az önce daha şey gibi düşün. Sen aynanın önündeydin işte Oktay oturuyordu.
Tamam.
Aslında hemen hemen benzer planlar. Bizim şimdi şöyle şeylere ihtiyacımız var. Şiddetli, yakın, birbirinize bağırdığınız. Ama bak burada Gamze senin bir tık daha burada bir kadın dili var ya.
Ben daha mı çok bağıracağım?
Evet, ve bir tık daha bu o şeyi vermen lazım.
Aa.
Yani duygu şey olarak düşün. Kadın bunları yaşamış, yaşamış, yaşamış ve sessiz bir gidiş var burada. Biz onu gördük aslında.
Tamam.
Sonrasında yalnız kaldığın zaman zaten bunu destekleyeceğiz. Daha işte kendi başına ağlıyorsun falan gibi düşün.
Ağlayacağım.
O ağlamaklı değil şu anda daha ama şey hani derdin ne gibisinden.
Ben daha mı sinirliyim?
Evet, daha böyle yüksek yüksek bir şeyler yapmak lazım. Bayağı birbirinize bağırmanızı, çağırmanızı, böyle el kol hareketlerini şey yapmanızı istiyorum. Niye?
İki tokat atsın bana.
Biz çünkü 100 kareyiz. <laughs> Bayağı slow'uz bir de.
Kadına şiddet hayır.
Biz de hızlı hareket edeceğiz. Yani oradan çok efektif görüntüler almamız lazım.
Zaten slow mu alacaksınız sanırım orada?
Hocam birbirimizi itelim mi?
Tabii daha da slow ama yani bayağı şey.
Birbirimizi itelim mi?
Tabii şöyle bir mesela sen özel hani sen itme.
Sen düşersin ama.
Yok şu an belki
Hayır, sen onu itme olmaz.
O beni
Şey evet ama sen böyle yakasına falan yapıştığın hani böyle itek, evet bu tarzda bir şeyler almamız lazım.
ben mi?
styling ayıplıyor zaten.
Ama arkadaşlar
Yırtılır mırtılır.
Hazır mıyız?
ya beni kötü görecekler.
Hadi alalım.
Ben böyle bağıracağım, çağıracağım.
Hadi görelim sizi.
Hadi.
Benim dipsiz.
Kavga edeceğiz. Hazır mısınız?
Hadi daha koyayım.
Mehmet gelmedi, izleseydi bu anları. Aslında size bir şey söyleyeyim mi? Bu sahneleri Mehmet'le çeksek daha güzel olurdu.
Daha gerçekçi olur.
Evet, daha gerçekçi olurdu.
Acaba neden? Nasıl moda gireceğiz?
Kesin güleceğiz ve moda giremeyeceğiz. Ve Oktay'la olduğu için Oktay hemen gülüyor arkadaşlar. Arkadaşlar siz yokken biz neler yaptık neler. Oktay'la birbirimize girdik. Beni aldatmış. Ve söylemiyor kimle aldattığını. Öğreneceğim ama.
Ünlü bir influencer.
Bana bir isim vereceksin. Bana bugün bir isim vereceksin Oktay. İzleyin. Oyunculuk görün birazcık. Bu arada bu sahnede ağlamamam gerekiyor. Sinirlenmem gerekiyor ama gözümden yaş geldi. Bakın niye sinirden.
Abi ben hiç kavga etmemişim ya, şey yok ağzımda.
Sen hiç kimseyle kavga etmedin. Ben nasıl?
Abi bu anlatıyor.
Ben yalnız aşırı kavga etmişlik var bende.
Diyor ki nasıl yaparsın falan, ben şey diyorum. Bir dil, <laughs> birazcık dinle.
Ben diyorum ki nasıl aldatırsın beni?
Ya sanki haklıydı, ne olacak diyor ya.
Hadi alalım.
Oktay kim o kadın?
Ya kimse yok yok anla az.
Ya anlat git ya.
Ya
Ya git, git.
yok kimse.
Git şuradan ya, konuşmak istemiyorum, git.
Kim az biraz dinlesen anlatacağım da sana, sen kendi halinde.
Kimle aldattın Oktay?
Kimse yok yok.
Oktay kimle aldattın? Söyle, söyleyeceksin, söyleyeceksin.
Aldatma falan. Ya yok.
Yeter Oktay, git. Ya git.
Ya git git lan.
Ya isim söyle bana, kim o kadın? Oktay mesajlaştığın kadın kim, söyler misin?
Kimse ya biraz dinlemen lazım ama beni.
Lütfen söyler misin? Ya söyle, dinlemeyeceğim, git ya.
Aa, böyle olmaz ki ablacığım ya.
Git ya, dinlemeyeceğim. Acıdı mı? Özür dilerim. Herkesin önünde senden özür dilerim.
Sarı laleler.
Hep bahaneler çöker düşmanım.
Al al. Bu çok gerçekçi oynadı falan. Beni itti mitti düşürüyordu aslında. Bak elime yara falan yapmadı.
Evet çok fena ama bak benim de buram çizildi, acıyor şu an gerçekten. Nasıl da oyunculuk? Bence güzeldi. Güzel patakladım arkadaşlar.
Ya bir kere şu gülümser ifadelerin yüzde hiç olmaması lazım.
Kamera yok orada. Kamerayı görmemen lazım.
Yani gülümser ifadenin hiç gözükmemesi lazım. Yani o tatlı tebessümün hiç olmaması lazım.
Ben sana diyorum ki beni aldatmışsın, Oktay orada böyle geliyor.
Ama sonradan kurtardık gibi hocam.
TT sonrasında oluyor. Yani hani var içinde de bunun var ama daha iyisini yapabiliriz. Bunu biliyorum. O yüzden.
Daha iyi kavga edelim. Oktay gerçeği anlat artık!
Anlatacak bir şey yok diyorum sana.
Nasıl yok ya?
Beni anlaman lazım.
Gördüm, anlat Oktay, anlat, yeter artık!
Bak dinlemiyorsun, dinlemiyorsun ama.
Dinleyeceğim, tamam dinliyorum.
Dinle.
Anlat, anlat, dinliyorum.
Ben sana bir şey anlatamam, tamam mı? Sen kendi kafanda zaten her şeyi bir bir yazmış çizmişsin. Ben sana ne anlatabilirim?
Oktay o kadının kim olduğunu artık söyle.
Yok, gördün mü?
Yok, evet gördüm, gördüm, duydum, telefonda gördüm.
Gördün mü? Duydun mu? Duydun mu? Yalan, yalan.
Kat kestik. Ah.
Çok iyi. Bravo.
Oturmadı kamera.
Şey söyleyeceğim, İnşallah karşıma benim gibi bir kız çıkmaz hiçbir zaman arkadaşlar, çok fena. Ya şu anki rol, bu roldeki kız çıkmaz inşallah. Hiçbir zaman böyle bir kavga etmezsin.
Ben öyle birini çıkartmam karşıma.
Çok fena. Çok fenaydı gerçekten. Normalde ben de böyle şeyler yapmıyorum tabii ki de.
<clears throat>
Ben Oktay'ı terk etmiştim ya kırmızı valizimi alıp da kapıdan çıkıyordum. Devamı 10 kat çıktık ama burasıymış gibi göreceksiniz. Tüm büyüyü bozuyorum şu an. Bu kamera arkaları tüm büyüyü bozuyor. Arkadaşlar aşırı güzel burası, baksanıza.
Malzemeyi aldın mı ağlamak için?
Oktay gitme. Bence gitme. <laughs> Asansörler çalışıyor mu acaba? Gelin şu koridora bir gideceğim tek başıma. Ne yapıyorsunuz? Bu ne? Ne kadar?
Fiyatlara bak.
5 TL mi?
Salata 18 lira arkadaşlar.
Aa.
Burası 20 yıl önce açık olan bir otele ait olduğu için şöyle görmüş olduğunuz gibi bir menü var.
8 TL'ye patates tava 8 TL. Ton balıklı salata 18 TL. Izgara 26 TL.
Ki burası 5 yıldızlı bir otelmiş. Yani pahalı bir yer aslında.
Ay yatak örtüleri bile duruyor. Kim bilir burada kimler uyudu, kimler bu odada kaldı. Bakar mısınız banyoya? Bu ne? Küvet var, bu ne? İğrenç.
Hadi Gamze.
Direkt koşuyor muyum?
Evet.
Hızlı mı yavaş mı?
Hızlı, sert.
Arkaya bakıp da koşuyorum.
Evet.
Şöyle bir şey yapsam. Hocam pardon.
Ama şey değil, biri kovalıyormuş gibi de değil tam. Yani şey evet bir kere baktın hani geliyor mu gelmiyor mu?
Ha, bir kere bakayım o zaman.
Gelmiyor. Daha o şey çok okey.
Düzgün mü koşuyorum?
Daha ağlama. Yani birazdan ağlayacaksın, anladın mı? O modu verdiğin zaman tamamdır. Ver müziği.
İzleyin nasıl ağlıyorum.
Ver.
Arkadaşlar o kadar ağladım ettim. Makyajım şu an hiç ağlamamış gibi yaptı. Çok güzel oldu. Eline sağlık. Bakın yenileniyoruz. Niye? Çünkü 3. setup'ımız başlayacak. Ve 3. setup'ta ben kıpkırmızı bir elbise giyeceğim. Daha önce hiç sanırım kırmızı elbise giymemiştim. Yanlış hatırlıyorsam yazın yorumlara. O yüzden çok heyecanlıyım. Yakışacak mı bilmiyorum. Bence kırmızı esmerlere yakışıyor ama ben sarıyım ya, böyle bir sanki kötü olur gibi geldi.
1 million zillion jillion dillion.
Arkadaşlar hazırım. Daha doğrusu elbisemi giydim. Boydan görünce bayılacaksınız. Ben çok sevdim. Bu arada kırmızı yakışır mı yakışır mı falan aşırı kararsızdım ama bence güzel oldu. Ne diyorsunuz? Siz yorumlara yazın çünkü sizin düşünceniz önemli. Bu arada yanıma çok tatlış buranın sahibinin kızları geldi ve beni severek takip edip izliyorlarmış. Ne kadar güzeller.
Sana daha fazla tanıyamam tolerans, hep havalarda burnun hep biraz.
Aa bak güzel söylüyor.
Sakın ola kıyaslama bizi, ben hep kendimim, sen tilki gibi kurnaz.
Gamze abla geliyor.
Arkadaşlar nasıl olmuşum? Çok soğuk, bu ne? Üşüyeceğim ama bence güzel oldu. Bence set alanına gidelim, orada bakın çünkü karanlık, beni güzel görmüyor olabilirsiniz şu an.
Bu arada aşırı güzel değiller mi? Öykü'den bir yaş büyük arkadaşlar. Keşke Öykü de burada olsaydı. Ben Öykü'yü çok özledim şu an ama birazcık soğuk olduğu için set alanına getiremedim. Ama bir gün tanışırsınız. Arkadaşlar donuyorum. Çok soğuk. Bence biz gidelim set alanına, çok güzel fotoğraflar çekelim. Çünkü Oktay'ın setiymiş arkadaşlar. Ben boşuna hazırlanıp geldim. Benim setup'ım daha başlamamış. Gelin bakalım. Oktay Bey ne yapıyor? Hadi izleyelim bakalım Oktay neler yapacak. Çok güzel görünüyor arkadaşlar. Gelin bakın.
Arkadaşlar şimdi benim sahnelerimi çekeceğiz. Konuşayım mı? Arkadaşlar klibimizde sanırım bir 6-7 saati devirdik. Daha bir bu kadar daha var. Şimdi benim sahnelerimi çekeceğiz.
Şarkıyı falan söyleyeceğim.
Güzel gidiyor. Umarım bitiririz güzelce.
Normalde bu alan benim setup'ım değil. Ben Oktay'ı izlemek için geldim ama burada beni de görün. Gidin. Hatta fotoğraf alın bir tane.
Bravo.
Ay çok güzel görüntü.
Çok iyi, çok iyi. Dal üstüne.
Arkadaşlar şimdi Oktay'la birlikte klip kapak çekimimizi yapacağız. Ben bilerek bu kıyafetime sakladım klip kapak fotoğrafını.
Ben sabahtan beri aynı kıyafet.
Evet sen bence artık değiştir ya. İstiyorsan kapak için değiştir.
Değiştireyim onunla. Olabilir.
Eğer sıkıldıysan.
O nostaljik olan bir tane var ya, onunla değiştireyim.
Bence de. Birkaç tane bununla fotoğraf alalım sonra bence değiştir, onunla kapak çekelim.
Tamam.
Ya sıkılmıştır sabahtan beri.
Sıkıldım evet arkadaşlar.
Bu arada cidden ben daha sadece bir şeyde oynadım. 2 sette oynadım pardon.
Sen benden daha çok oynadın.
Değil mi?
Bu benim hissim.
Ben kendimi yerlere attım, ağladım.
Ağladı. Kendisi bağırıyor çağırıyor, bir de kendisi ağlıyor.
Evet, hem terk ediyorum hem gidiyorum koridorlarda ağlıyorum böyle. Bence çok güzel bir klip oldu.
Siz de öyle olmayın arkadaşlar.
Değil mi?
Terk ediyorsanız arkasında durun. Hı?
Gelmedi peşimden ya. Bence sana aşırı kızacaklar klipte.
Güzel oldu bu arada.
Bu arada bu videodan hemen sonra şarkı yayınlanıyor. Siz de sabırsızsınız biliyorum. Ben de çok sabırsızım. Umarım böyle desteklerinizi verirsiniz ve milyonlar dinlenir şarkımız. Çünkü çok güzel bir şarkı yaptık. Bayağı uzun bir süredir üstüne çalışıyoruz. Bir 6 aydır falan değil mi uğraşıyoruz?
Çok uzun zaman oldu.
6 aydan da çok olmuş olabilir.
Hazırlanışı, yazılışı, klibi, bir sürü.
Bu şarkının hikayesini de editlerinizi izlediğimiz videoda dinleyeceğiz Oktay'dan.
Sıralasak dersin olur. Bekliyorum, yorumlarınıza göre anlatacağım.
Sensizlik ebedi düşmanım oldu. Şarjsız kaldım. Biz bir saattir burada neler konuştuk neler, sonradan aklımıza geldi.
Taksana.
Versene.
Arkaya bakar mısın?
Ütopya. Bildiğiniz Selena'daki Ütopya. Hadi el ele tutuşun, Selena'yı çağırıyoruz.
Gelin Selena.
Hadi.
S.
S, L, N.
S, L, N, Selena, Selena.
Selena, Selena. Gelsin Selena artık yeter. Bir önceki klipte de çağırdık gelmedi.
Ya bu adam 36 yaşında.
Ben
Öyle Selena Selena 36 yaşında ne Selena'sı?
Selena'yı bilmiyor musun? Biz Selena'yla büyüdük sen de değil mi?
Ben Selena'yla büyüdüm.
Ben Selena ile büyümedim. Böyle bir bilgi de vermiyorum. Ama biliyorum
Ben Selena'yla büyüdüm.
Yaşı belli olmasın diye şu an söylemiyorum.
Selena'nın var olduğunu.
Selin, Leyla, Nazlı.
Evet.
Ben o zamanlar İran'daydım.
Ben de izliyordum.
O yüzden bir Semendum var, onu izlerdim.
Semendum.
Semendum.
Ben küçükken Selena diye o kadar çok denedim ki gelirler mi diye. Üç kız kardeşiz zaten.
Semendum. Sen miydi abla?
Aşırı böyle birbirimizi denedik yani.
En güzel korkunçtu hani.
Şeyda, Selma, ben.
Evet, çok korkuyor.
Ve gelmedi.
Uçabiliyor muydu falan? Bizimki böyle garip garip yerlere gidiyordu.
Uçmuyordu ama şey vardı. Çok küçük bu kadar. Cin gibiydi. Cin.
Tövbe yarabbim.
Onu izliyorduk.
<laughs> Korkarım lan.
Sen patlayacaksın.
Ay.
Bizim televizyon onu gösteriyordu bize tabii ki.
Küçükken niye öyle şeyler izliyordun?
Ay.
Bak
Çağırırlar herhalde.
Çok
bizim
Ay çok
çirkin.
televizyonda onu gösteriyordu.
kötü, bu ne?
Biz onu izliyorduk.
Biz de kendi
1995. Aa. Kes dediğim şeyleri kesmiyor. Şuna kızar mısınız? Hazır gelmişken yanıma.
Editör benim. İstediğim yere koyarım yani.
Selam arkadaşlar. O kadar kavga ettik, birbirimize bağırdık, çağırdık. Ben ağladım, kendimi yerlere attım falan gördünüz. Artık barışıyoruz. Gel el sıkışalım, yeter artık küslük. Barışıyor muyuz? <laughs> Barıştık gitti.
Beni dövdü, vurdu.
Barıştık gitti. Gönlünü almam lazım. Normalde işte böyle bir insan değilim ben. Ama oyun yani, rol.
Gamze Karta'nın gerçek yüzü için anladınız siz.
Oyunculuk yaptım. Ama oyundu yani. Dizilerde insanlar neler yapıyor, birbirini aldatıyor, neler yapıyor. Ben ne yaptım? Bir tek bağırdım ya.
Bir tek bağırdı. Sanki megafonla bağırıyordu. <laughs> Öyle bağırdı.
Siparişiniz geldi efendim.
Aa, elbisemle aynı renk. Sen bana vereceksin birazdan.
Ben bunları tam al.
Çok soğuk, ne olur başlayalım. Dondum arkadaşlar.
Evet. Oktay yürü. Gamze dön.
Ver, sen vereceğim. Ben niye alıyorum?
Çok güldüm bir de. Çok güzel. Bir tane daha alacağız. Ama Oktay şey değil ya, şey gibi hani şuradan 1 lira alır mısınız gibi değil.
Ben de utanıyorum.
Yani daha böyle bir dokunuyor olman lazım sadece.
Ha.
Hani
Bir kere dokunma.
Olmadı hocam.
gördüğüm biriyle gibi görmeyin.
Emek var, emek şu. Gerçekten klipte. O yüzden videodan hemen sonra
Hadi hadi aldık, haydi çok işimiz var
Hadi hadi gel gel.
gidiyorsunuz.
arkadaşlar, haydi bu gece bitmez haydi.
Arkadaşlar benim son setup'ım değil. Bundan sonra bir setup daha var ama şimdi tek senkronlarımı alacağız. Yani şarkı okuyacağım. Nasıl olmuşum? Ya ben kırmızıyı çok beğenmişim ama bu da sanki daha güzel oldu, bilmiyorum. Aşırı beğendim. Siz beğendiniz mi? Yorumlara yazın. Şimdi sete geçiyorum. Uzaktan izleyin.
Arkadaşlar şu an gerçekten çok zor şartlar altında klip çekiyoruz.
Merhaba.
Donuyoruz. <laughs> Hatta konuşamıyoruz. Son setup'ımız.
Son setup saat 1.
Başardık Oktay.
Bitti ya, iyiydi ya. İşin şakası, üşüdük ama bitti.
Saat gece 1 şu anda. Büyük ihtimal finali saat gece 2'de falan vereceğiz. Bu video biter bitmez benim kanalımda, yani zaten bu kanalda şarkımız yayınlanacak. O yüzden şimdiden kanala abone olun ve videoyu ve şarkıyı pusuda bekleyin. Çok güzel bir şarkı geliyor.
Şarkıyı beğenin arkadaşlar, like atın, yorum atın. Yorumlarınıza göre kendimize artık bir yol çizeceğiz.
Evet, kıyafetlerimiz nasıl olmuş yazın, şarkı nasıl olmuş yazın, ne tür şarkılar çıkaralım birlikte yazın.
Yeni şarkılarda ne yapmamız konusunda. En beğendiğiniz kısmı da yazabilirsiniz.
Evet.
İşte şurada çok güzel çıkmışlar, söylemişler falan.
Çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım.
Bekliyoruz yani. Ben de.
Bir karaltıdan Tanrım selamet ersin yardımcı.
35 ya da 50 oldu.
Harika. Çok iyiydi.
Aa, üşüyoruz. Arkadaşlar ne olur, ne olur imdat, donuyorum. Birisi şu artık şarkımızı böyle 100 milyon yapsın, patlasın gitsin şarkımız. Ben de bu kadar üşümeyeyim.
Ben de.
Arkadaşlar paydostur. Herkesin eline emeğine sağlık. Mükemmeldiniz.
Alkış!
Mükemmeldiniz.
Yusuf Özbilen'e alkış arkadaşlar. Bitirdik ve şimdi şarkımız başlıyor. Arkadaşlar aşırı eğlenceli bir gündü. Çok yorulduk, çok keyif aldım. Kamera arkasındaki herkese, Oktay'a, şarkıyı yazan Oktay'a ve bugün yanımda olan herkese, makyajı olsun, saçı olsun, stylingim olsun, yönetmenim olsun, herkes bir gelebilir mi? Hep birlikte videoyu bitirelim.
Gelin gelin abi, daha gelin, hadi bitirelim, videoyu bitirelim.
Ve klibin sonuna geldik arkadaşlar. Yusuf her şey için çok teşekkür ederim. Emeğin için. Mükemmeldi. Gerçekten çok güzel klip çektik. Bu videodan hemen sonra şarkımız geliyor. Hoşçakalın.
En dipsiz kuyularda gönlüm.